Evet, bugün harika bir elmalı kek tarifimiz var. Bugün gerçekten müthiş elmalı bir kek yapacağız. Malzemelerimiz şeker, yumurta, elma, süt, bir kap ve kaşık. Hadi kekimize başlayalım. Kızım çekiyorsun değil mi? Eminsin yani çekiyorsun. Hı hı. Çekiyorum çekiyorum. Tamam. Şekerimizi koyuyoruz. Şekeri koyduk. Evet, süt döküyoruz. Sütümüzü döktük. Yumurtayı kırıyoruz. Onu da kırdık. Şimdi bunları bir güzel karıştırıyoruz. Üzerine elma dilimliyoruz. Ve elmayı da içine koyup güzelce karıştırıyoruz. Evet. Bu şekilde oldu. Müthiş bir karışım elde ettik. Elde ettiğimiz bu karışımı güzelce karıştıralım. Süper. Karışımı karıştırdık. Şimdi elmalı kek karışımımız hazır oldu. Fırınımızı çalıştırıyoruz. Ve karışımımızı kaba koyuyoruz. Yani fırına koyuyoruz. Sonra kapağı kapıyoruz. Ve bir saat bekliyoruz. Bu arada bulaşıkları yıkamayı da unutmuyoruz. Tamamdır. Şimdi bir saat sonra geri geleceğiz. Kızım çekmeyi bırakabilirsin. Tamam anne. Evet, hadi başlatıyorum anne. Başlat başlat. Evet, gördüğünüz gibi elmalı kekimiz pişti. Şimdi tabağa alıp servis edeceğiz. Uf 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 uf. Nasıl da güzel kızarmış pişmiş. Oh mis gibi. Bir kaşık ve çatal yardımıyla yiyeceğim. Evet, tadına bakacağız. İsterseniz üzerine herhangi bir şeyle de süsleyebilirsiniz. Tamamdır. Çok lezzetli olmuş. Siz de bu tarifi denerseniz yazmayı unutmayın. Dur dur.